Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on altı model Volvo S altmış. Aracımızın orijinal ekranına özel bir parça vasıtasıyla birçok özelliği kazandırmış olduk. Bu özellikler nasıl çalışıyor ve araca nasıl kazandırılıyor detay bilgisini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle aracın orijinal yapısına dönelim. Direksiyondaki exit tuşuyla aracın orijinal yapısına dönmüş olduk. Aracın kendi Bluetooth altyapısını kullandırmıyoruz ama kendi mikrofon altyapısını kullandırabiliyoruz. Kaynak seçimini, yani ortamdaki kaynak seçimini de A U X'ta tutarak sistem çalışıyor. Yani bizim araca eklentimizi yaptığımız parçanın araç içerisinde sesi A U X üzerinden yansıyor. Bu formattayken aracda her bindiğimiz zaman otomatik çalışmış olacak. Ben şu anda aracı stop edip çalıştırmadığım için manuel olarak sistemden çalıştırmış oldum. Exit tuşuyla geçiş tuşumuz. Exit tuşu hem çıkış yapıyor hem de giriş yapabiliyor. Sırasıyla aracın sistemini Apple CarPlay'i kablosuz, Android Auto'yu kablosuz, her iki akıllı telefondan ekran yansıtmayı kablosuz, Bluetooth altyapısını sağlandırıyor, yani konuşmaya devam ediyoruz. U S B konnektörlerini torpidoya çektik. O konnektör üzerinden videolar ya da müzikler açabiliyoruz. Bu aracın sistemine geri görüş ve ön görüş kamerasında eklentisini yapmış olduk. Geri görüş ve ön görüş kamerası eklentisi videoda anlattığım gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Video içerisinde bunların hepsini göreceksiniz. Bu aracın sistemine bir geri görüş kamerası, bir de ön kamera ilave ettik. Kamera sistemleri nasıl çalışıyor? Şöyle gösterelim. Apple CarPlay arayüzünde olduğumuzun bir senaryosu olsun. Geri vites aldık. Geri görüş kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Konumlandırma itibariyle şu anda aracın tamponunu da görebilir nitelikteyiz. Geri vites yaklaştığımız zaman park sensörü diyaframları da çalışacak. İlgili kısımda görebiliyorsunuz. Aynı zamanda trajektör desteği çalışıyor. Boşa ya da ileri vites aldığımız zaman ön kameramız devreye giriyor. Bunun da bir süresi var menüde. Bu süre zarfında ekranda kalıp otomatik devreden çıkmış olacak. Yapalım tekrardan. Evet, çıktı. Geri vites aldık. Geri görüş kamerası devreye girdi. Trajektör desteği verdi. Park sensörü sinyalleri çalıştı. Geniş açılı özel bir kamera. Boşa ya da ileri vitese aldığımız zaman, direğe aldığımız zaman öne doğru gidişte ön kamera devreye girdi. Bunun menüde süresi var. Bu süre zarfında ekranda kalıp ve yok olacak. Ön kamera bu şekilde çalışabiliyor. Aynı zamanda sağa ya da sola sinyal verdiğimiz zaman da kameramız devreye girebilecek. Onun da ayarı var. Şöyle getirelim. Ayarını yapabiliyoruz. Buradan on saniyeye göre ayarlanabiliyor. Geri vitesten çıktıktan sonra ön kameranın ekranda kalması. Yine sağa sola ya da dörtlü açıldığında da kamera sinyalleri açılabilir. Bunun da süresi var. yirmi beş otuz saniye kadar çıkarılabilir. Bunu beş saniye yapalım. Sinyal verdik. Kameramız açıldı. Sinyali durdurduk. beş saniye ekranda kalıp sonra kendiliğinden yok olacak. Aracın sistemine geçmiş olacak. Ön kamera aynı zamanda Şu şekilde de çalışabiliyor. Araç hareket halinde stabilize bir yoldasınız. Ön kameranın açık olmasını istiyorsunuz. Front view kamera kısmına gelip seçtiğiniz zaman şu anda ön kamera devamlı açıkta kalacak. Çıkmak için ise exit tuşuna bir kere dokunmanız yeterli olmuş olacak. Yani geri görüş kamerası otomatik geriden çıktıktan sonra otomatik çalışıyor. Ya da sinyallere göre ön kamerayı açabiliyorsunuz ya da manuel olarak ön kamerayı da açabiliyor olacağız. Şimdi Apple CarPlay nasıl çalışıyor ondan bahsedelim. Apple telefonumuzu Bluetooth'la eşleştirdikten sonra, sonra artık Apple CarPlay kendisi Wi-Fi'ye dönüyor ve kablosuz çalışmış oluyor. Şu anda CarPlay arayüzündeyiz. İlgili ekranı dokunmatik de yapabiliyoruz ama bu kullanıcımız istemedi. Dokunmatik ekran da bizim arayüzde çalışabiliyor. Şu anda bu arayüzde ilgili tuş kombinasyonları ya da direksiyondaki ilgili dönen tuş kombinasyonları üzerinden de kullanmış olacağız. Şu anda Apple CarPlay arayüzü, aramalarımızı gerçekleştirebiliriz buradan gibi ya da Spotify kitaplığımızdan müziklerimizi de açabiliriz. Joystick yapısını detaylı kullanıyorum ki alışkanlığınızı arttırmak için. Şarkı ileri geri tuşları. Bahsettiğim gibi dokunmatik de olabilir. Bu kullanıcı istemedi. İlgili kısımda yönetiyoruz. Bir de direksiyon üzerinden gösterelim. Bu şekilde şarkı ileri geri ya da şu dönen tuşu da kullanabiliyoruz. Yine direksiyondan ses açma, ses kısmalar sorunsuz çalışıyor. Bas konuş da aktif. Orada mısın?
Buradayım.
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava açık ve sıcaklık yirmi üç derece. Öğleden sonra itibarıyla çoğunlukla bulutlu.
Gibi kullanıcı artık bas konuşu efektif kullanacak. Apple telefonlarda Siri aktif eder. Android telefonlarda ise Google Asistan'ı aktif etmiş oluyor. İstanbul Fatih'e navigasyon başlat
Fatih için yol tarifi alınıyor.
gibi sesli komutları bu şekilde kullanıcı aracında kullanmış olacak. Apple CarPlay bu şekilde kablosuz çalışır. İlgili kısma dokunduğumuz zaman bizim arayüzde Android Auto, Apple'dan ekran yansıtma, U S B'den video izleme gibi birçok ayarı sorunsuz gerçekleştirmiş oluyor. Yapı tamamıyla A U X üzerinden yansıyor ve otomatik çalışır. Herhangi bir, e, müdahaleye kalmadan, yani siz aracın orijinal arayüzünde, şöyle tekrar döneyim. Orijinal arayüzünde eğer siz ortamdaki, yani şuradaki kaynak seçimini değiştirmediğiniz sürece, A U X'ta kaldığı sürece herhangi bir müdahaleye kalmadan otomatik çalışıyor. Onun da bir testini yapalım. Şöyle A U X'ta kalsın. Geçelim bizim arayüze. Senaryo şu: Apple CarPlay'deyiz. Otomatik çalışıyor. Aracı terk ettiğimizi düşünelim. Aracı terk ettik.
Şu anda cihazımızın araçtan ayrılmasını bekliyorum. Apple CarPlay, bu arada o bilgiyi de verelim. Araca ilk bindiğimiz zaman e, Bluetooth'tan haberleşiyor, sonra Wi-Fi'ye dönüyor. Yani Bluetooth'tan ilk bizim cihazı görecek. Sonra Wi-Fi üzerinden haberleşip kablosuz olarak Apple CarPlay ya da Android Auto'yu gerçekleştirmiş olacak. Şu anda bizim cihazımız kapandı. Araca bindiğimizi düşünüyoruz. Standart selamlama oldu. Anahtarı takalım. Kontağımızı açtık. Herhangi bir müdahale yapmıyoruz. Ortam seçimlerine falan gerek kalmadan otomatik CarPlay şu anda Bluetooth'tan gördü, bağlandı diyor ve CarPlay'i aktif ediyor. Wi-Fi ile birazdan eşleşmiş oldu ve CarPlay ekranımıza gelmiş oldu. Keza aynı şekilde Android Auto da bu şekilde çalışıyor. Yani siz radyo, analog radyo yapısını çok dinler nitelikte bir kullanım alışkanlığınız yoksa A U X'ta kaldığı sürece kullanımla ilgili herhangi bir problem yaşamamış olacaksınız. Şurasını tekrar CarPlay arayüzü, ilgili kısımdan bizim cihazın arayüzü de çalışmış oluyor. Kullanıcıların aklına şöyle bir soru gelebiliyor. İşte My Car ayarlarını yapacağım, nasıl yapacağım? Direksiyondan exit tuşuna basılı tutacaksınız. Bizim arayüzden çıkacak. Artık aracın kendi arayüzü, kendi arayüzüne herhangi bir müdahale etmediğimiz için buradan istediği gibi ayarlarını, ayarlarını yapabilmiş olacak. Şuradan exit'e çıkalım. Buradan her çıktıktan sonra eğer buradaki ortamı, A U X'u değiştirmediğiniz sürece bir problem yaşamazsınız. Araca her bindiğiniz zaman otomatik bağlanıyor. Araçta şu anda kendi ayarlarına geçtiğimiz için bizim arayüze geçmek için exit tuşuna basılı tutacağız ve bizim arayüzde artık CarPlay ya da Android Auto ya da diğer özellikleri de sorunsuz kullanmış olacaksınız. Cihazımıza hangi Volvo modellerini uyguluyoruz? Ee, bu cihazımız kesinlikle yedi inç ekrana sahip olan Volvo modellerinde kullanılıyor. iki bin on beş sonrasında direksiyonda bas konuş figürü olan, ilgili kısımda dünya işareti olan yapılarda farklı bir altyapı kullanılıyor. iki bin on dört ve aşağısında, yani on bir sonrasında, on bir ile on dört arasında ise yine büyük ekranlı yedi inçlerde bu işlemi yapabilir durumdayız. Volvo'nun V kırk modeli, X C altmış, S seksen gibi ilgili kısımda konuşma figürü dünya işareti olan iki bin on beş üstündeki tüm Volvo'lara aynı altyapıyı sağlamış oluyoruz.